Herkese merhaba. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Türkiye seçimi konuşuyor. Uzun sürede konuşacağız. Çünkü gerçekten tarihi bir seçim oldu. Evet, İmamoğlu'nun kazanması bekleniyordu. İşi zordu. Bıçak sırtı bir seçim deniyordu. Bazı anketlere göre birkaç puan önde gözüküyordu. Ama kimse böyle bir fark beklemiyordu. Ankara beklenen bir farktı ama orada da aynısı oldu. Böyle bir fark beklenmiyordu. İnanılmaz bir fark. Tarihe geçen bir fark oldu. Şimdi tabii cevabı aranan çok şey var. Yani seçimin il il, ilçe ilçe, çeşitli parametrelerini tek tek konuşuyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz. Bunlar uzun süre konuşulacak konular çünkü. Tarihi bir durumla karşı karşıyayız. Ama şu anda bugün itibariyle cevabı aranan bir soru var. Daha doğrusu iki soru var. Birincisi şu. Bu tip ağır yenilgilerde ya da bu tip kriz durumlarında Erdoğan saraya kapanır. Yakın ekibiyle bir beyin fırtınası yapar ve o beyin fırtınasında genellikle milletin aleyhine olur. Örneklerini hatırlatacağım. Ve sonrasında bir eylem planı ortaya kor. Şu anda cevabı aranan soru, Erdoğan bu darbeden nasıl kurtulmayı planlıyor? Gerçekten çok ağır bir darbe aldı. Çünkü kendini ortaya koymuştu. Seçimi kendi eliyle bir referanduma çevirmişti. Güven oylamasına çevirmişti ve çok ağır bir darbe aldı. Şimdi bu darbeden nasıl çıkacak onu planlıyor. Karşımızda neler var, seçenekleri neler, onları birazdan analiz edeceğim. Bir de temel bir soru daha ortaya çıktı. Erdoğan sonrası liderlik meselesi. Şimdi dünkü sonuçlarla birlikte hani Uzak Doğu'dan Amerika'ya, Orta Doğu'dan Avrupa'ya her yerde iki başlık öne çıktı. Bunları TR724 yayında uzun uzun anlattım. Badne badde hangi gazete, hangi ajans ne yorum yaptı diye. Şöyle söyleyeyim, iki tane nokta var. Hemen oradan başlayayım. İki nokta öne çıktı. Pazartesi günü tüm dünya medyasını taradım. Öne çıkan iki nokta var. Bir, Erdoğan'ın çok ağır bir darbe aldığı. Bunu herkesin hemfikir olduğu bir konu. İkincisi de İmamoğlu yeni lider. Türkiye'nin yeni lideri İmamoğlu olarak görülüyor. Bundan sonra siyasette İmamoğlu Erdoğan'dan sonraki siyasi lider olarak görülüyor. Tabii İmamoğlu'nun siyasi lider olması bir sürü planı karıştırdı. Ne gibi? Şimdi onları tek tek anlatacağım size ama seçime dair birkaç tane şeyi hatırlatayım. Yine seçimin sonuçlarında dikkat ediyorum, havuz medyasında ya da sözde muhalif medyada yanlış bir takım analizler daha ilk günden başladı. Ne gibi? Ya şimdi seçim bir matematik mühendislik hesabıdır. Sandığa giren oy sayısı belli, çıkan oy sayısı belli, partilere bağlım belli. Şimdi bu seçimi CHP'nin büyük başarısı olarak gösterenler doğru okumuyor. Evet, CHP başarılı ama bu seçim Erdoğan'ın büyük kaybı. Erdoğan'ın adeta bitişi. Çünkü rakamlar ortada. Yani CHP'nin aldığı oylardaki artış var ama böyle tarihi bir artış söz konusu değil. Artıştan ziyade kayıp var. Hani CHP sevgisinden değil, AKP nefretinden, Erdoğan nefretinden diye bir yazı yazmıştım TR724'te. Evet, tam olarak böyle. İnsanlar Erdoğan, CHP'nin adaylarını çok beğendiğinden, programlarını, kampanyalarını çok sevdiğinden değil, Erdoğan ve AKP'den kaçtılar. Kaçan oylara bakın, Yeniden Refah'a gitmiş, bir kısmı İmamoğlu'na gelmiş. Ama ağırlıklı olarak Yeniden Refah'a gitmiş, ağırlıklı olarak sandığa gitmedi AKP'liler.
Ciddi bir rakam var. Özellikle İstanbul'da sandığı boykot eden, sandığa gitmeyenler var. Bu da şunu gösteriyor. Burada muhalefetin mesajı çok iyi okuması gerekiyor. Seçmen dedi ki ya ben AKP'den bıktım, nefret ediyorum. Erdoğan'ın nobranlığı, kibri, güç sarhoşluğu, ben merkezli halleri, halk sefalet içerisindeyken o aşırı harcamaları, lüksleri, itibardan tasarruf olmaz lafları, bunlar insanları irrite etti artık. Çünkü gerçekten ağır bir ekonomik krizin içindeyiz. Bunlara tepki gösterdi. Ama muhalefet bu oyları kendine gelmiş, kendi başarısı gibi alır da halkın mesajını doğru okuyamazsa halk verdiği oyları geri almayı biliyor. Bakın Erdoğan'ı 2002'de iktidara getiren parametrelerle bugün iktidardan düşürme aşamasına getiren parametreler aynı. 2002 tepki oylarıyla Erdoğan iktidara gelmişti. Çünkü çok ağır bir ekonomik kriz vardı. Eski siyasilere yoğun tepki vardı. Bakın Çiller'in, Mesut Yılmaz'ın, o dönem başka Ecevit'in, yani eski siyasilere bir tepki vardı. Aynısını şimdi yaptı. Bakın bugün itibariyle söyleyelim. Meral Akşener siyaseten bitmiştir. Ahmet Davutoğlu siyaseten bitmiştir. Ali Babacan siyaseten bitmiştir. Belki bir umut, hani bir sürpriz gelebilir ama siyaseten hani o dönemki gibi Erdoğan'ı tepki oylarıyla getirenler Erdoğan'ı tepki oylarıyla götürüyor. Erdoğan bu ağır darbeden nasıl çıkabilir? Çıkabilir mi? Ona dair analizlere geleceğim ama seçime dair birkaç tane başlık da söyleyeyim çünkü bunlar önemli. Şimdi Erdoğan'ın yurt dışındaki kaybı Erdoğan'ın en büyük sıkıntılarından birisi olacak. Çünkü Erdoğan'ın uluslararası arenada özellikle Avrupa ve Amerika'da çok net bir oyun planı vardı. Oyun planı neydi? Şuydu. Erdoğan diyordu ki Avrupalılara, Amerikalılara, ben 10 yıldır Amerika'dayım ve Erdoğan'ın kurmaylarının Amerika seyahatlerini izliyorum. Kulislere hakim olduğumu düşünüyorum. Ve dedikleri hep şey şuydu. Tamam, siz bizi eleştiriyorsunuz. Bizim antidemokratik uygulamamıza itirazlarınız var ama halk benim arkamda. Hani bir amiyane tabir var ya, yani kroyum ama para bende gibi bir Anadolu'da söylenen bir şey vardı. Diktatörüm ama halk benim arkamda diyordu Erdoğan. Şimdi artık onu diyemeyecek. Çünkü halk arkasından çekildi. Dolayısıyla Erdoğan'ın eli çok zayıfladı. Artık Avrupa'da, Amerika'da şu çok yoğun söyleniyordu. Mesela ben birçok toplantıda bizzat dinledim. Ya tamam Erdoğan'a tepkiliyiz ama alternatifi yok şeklinde yorumlar vardı. Artık alternatifi var İmamoğlu. Artık çok güçlü bir alternatif var ve bu artık dünden dediğim gibi dünkü bütün o 1 Nisan tarihli gazetelerin, ajansların, yorumcuların hepsinin ortak kanaati şu: artık Türkiye'de bir lider adayı var, İmamoğlu. Dolayısıyla Erdoğan'ın işi çok daha zor. Mesela önümüzdeki işte Mayıs ayında Amerika'ya gelecek. Hani 31 Mart'ta ya da 30 Mart'taki Erdoğan ile 1 Nisan'daki Erdoğan arasında ciddi güç farkı var. Amerika'da da ona göre karşılanacaktır. Ondan emin olabilirsiniz. Dolayısıyla Erdoğan işi çok zor. İttifak meselesinde söyleyeyim, halk siyasilerin beceremediği ittifakı kurdu. Hani altılı masayı devirdiler, ittifak kuramadılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Meral Akşener'i, işte Saadet'i, Deva'sı, Memleket Partisi vesaire. Halk dedi ki ya başlarım sizin, amiyane tabirle söylüyorum, tartışmalarınızda dedi ve halk ittifakı kendisi kurdu.
Bakın bu çok önemli bir mesaj. Dünkü seçim sonuçlarında çok önemli. Yani DEM Parti'ye, ona buna insanlar İYİ Parti, ya İYİ Parti. Hani ben mesela Buğra Kavuncu için üzüldüm. Niye? Düzgün bir insan olarak bilirim. Hani iş dünyasından tanıyan insanlar da konuştuğumda. Ya kendi partisi ona emrivaki yapıp aday koyduğunu, kendi oy kullandığı sandıktan kendisine ancak 3 oy çıktı. O da herhalde kendisi, eşi ve kızıdır. Ya da çocuğu, hangisi bilmiyorum. Şimdi böyle bir tablo içerisinde sokuldu. İYİ Parti intihar etti. Saadet intihar etti. Ya zaten hani Deva ve memleketin rakamları da ortada. Şimdi bu halk dedi ki kardeşim bırakın bunları artık. Yani biz yanıyoruz. Ülke yanıyor. Ekonomisi yanıyor, siyaseti yanıyor, hukuksuzluğu yanıyor. Biz bir araya geldik ve çözümü kendimiz ortaya koyduk dedi. Yani ittifakı halk kurdu. Bu çok önemli bir mesaj. Bunu İnşallah muhalif liderler alırlar. Erdoğan'a karşı birleşti halk. Bu çok önemli. Şimdi bu az önce ifade ettiğim şeyi de tekrar söyleyeyim. Seçmen böyle yapar. Mesela Amerika'da da öyledir. Dünyanın her yerinde öyledir. Tepki oyları çok belirgindir. Mesela 2020 seçimlerini alalım. İnsanlar Biden'ı çok sevdiği için Biden'ı seçmedi. Trump'tan korktukları için, Trump'tan kaçtıkları için seçtiler. Yoksa Biden'ın eleştirecek tonla şeyi vardı. Mesela şimdi önümüzde seçimler var. İnsanlar yine şu seçim ikilem içerisinde kalıyor. Ya Trump var, Biden var. Biden yaşlı, gaflarıyla meşhur, çok ciddi sorunları var ama öbür tarafta Trump var. Şimdi Trump'ı mı seçeceğim, Biden'ı mı seçeceğim? Yani insanların tercihini belirleyen şey sevdikleri değil, kaçtıkları oluyor. Şu an 2031 Mart seçimlerinin en belirgin özelliği bu. İnsanlar Erdoğan'dan ve AKP'den kaçtı. Şimdi burada şöyle bir parantez açalım. Seçimin özelliklerinden bir tanesi de şuydu. Erdoğan çok toksik bir siyasetçi. Yani şöyle toksik bir siyasetçi. Dokunduğunu yakıyor. Ne gibi yakıyor? Ya düşünün, Erdoğan 22 yıldır iktidarda. Tek parti iktidarı. Türkiye tarihinde görülmemiş bir şey. Böyle bir güçlü iktidar. Medyası elinde, yargısı elinde, bürokrasi elinde, ses, trolleri var. STK adı altında hükümetin organizasyonları var. Ordu elinde, işte gördük. Yani Genelkurmay AKP seçim bürosu olarak çalıştı. Yani büyük bir skandal, yenir yutulur bir skandal değil. Uçaklara doldurup, otobüslere doldurup askerleri oy kullanmaya seçilmiş sandıklara götürdüler. Kabul edilebilir, anlaşılabilir bir şey değil. Genelkurmay için utanç vesikası bir durum. Ya Genelkurmay AKP seçim bürosu olarak çalıştı. Depremde sokağa çıkmayan askerler, Metin Gürak tarihe geçti bu özelliğiyle. Askerler, yardıma gitmeyen askerler seçimde koşa koşa AKP ilçe şeyine gittiler. Seçim kurullarına gittiler. Utanılacak bir durum. Bu Allah'tan Özgür Özel zafer konuşmasında buna dikkat çekti. Bu çok sessiz kalınacak bir durum değil.
Yani sandıkla böyle oynanmak, açıkça sandık hırsızlık yaptı. Yani hani 17-25'ten bu yana biz hepimiz görüyoruz Erdoğan büyük bir hırsız. Ama şimdi oyu da çalıyor işte daha önce de çaldıkları gibi. Dem Parti'nin oyunu da çaldılar. Şimdi Dem Parti'nin oyunu çaldı diye sessiz kalanlar çok büyük ayıp ediyorlar. Şimdi Erdoğan öyle bir siyasi ki 22 yıldır iktidarda olmasına rağmen kendisine yedek üretemedi, alternatif üretemedi. Neden üretemedi? Üretmedi aslında bakılırsa. Çünkü zehirli otlar vardır. Etrafında ot bitirmez, dokunduğunu yakar, öldürür. Erdoğan öyle bir siyasetçi. Bakın Numan Kurtulmuş Türkiye'de sağ siyasette geleceği olabilecek bir adamdı. Erdoğan onu şemsiyesi altına aldı, öldürdü. Beş paralık etti. Şu anda itibarsız hale geldi. Bakın Süleyman Soylu paçavraya çevirdi. Demokrat Parti'de kalsa oradan bir lider adayı olabilirdi. Ama tam anlamıyla Erdoğan sadece çevirmedi. Yani düşünün, Demokrat Parti'deki Süleyman Soylu'nun söylemleri, eylemleriyle AKP altındaki yaptıkları arasında dağlar kadar fark var. Yani sadece kendi çatısı altına alıp zehirlemedi, aynı zamanda dönüştürdü. Bakın Büyük Birlik Partisi bitti. MHP Erdoğan'la birlikte yol yürümeye başladığından bu yana sürekli aşağı doğru gidiyor. Kürtler içerisinde Erdoğan'a dirsek temasının içinde bulunanlar, onlar da gitti. Hiçbirisi artık eski itibarında falan değil. Siyasi partiler, bölme çalışmaları, dini cemaatler, yani Türkiye'de İsmail Ağası'ndan şundan bundan birçok dini grup da Erdoğan'la birlikte hareket ettiği için bu kirlenmişlikten nasibini aldı. Şimdi Erdoğan o kadar toksik ki etrafında durduğu hiç kimseyi yaşatmıyor. O yüzden Erdoğan'la beraber hareket eden herkes artık şunu düşünecek. Ya ben bu riski almalı mıyım? Çünkü Erdoğan yarın bir gün yeni ittifaklar arayacak. Yeni ittifaklar, beklenen, ötelenen kavgalar, ötelenen, ertelenen kavgalar gün yüzüne çıkacak. Özellikle MHP ile. Tabii dolayısıyla bunların hepsi şu soruyu beraberinde getiriyor. Şimdi şu andaki iki tane temel soru var. Bir, Erdoğan'dan sonraki lider kim olacak? İki, Erdoğan hangi hamleyi yapacak? Şimdi Erdoğan yerine siyasi lider yetiştiremedi, yetiştirmedi, bilerek yaptı. Çünkü Erdoğan mikro management dediğimiz böyle en ince ayrıntıya kadar ilgilenen güç sarhoşu. Hani güç manyağı demeyeceğim ama tam olarak ona denk geliyor. Yani her şeyi kontrol etmek isteyen, her konuda söz sahibi olmak isteyen bir şey. Ya bırakın alt kademeler çalışsın dendiği zaman yok yani her şeye o bakacak. Böyle bir güç şeyliğinde, sarhoşluğu içerisindeydi. İşte o yüzden ikinci bir isim çıkmadı. Şimdi sağlığı sıkıntılı malum. Hani tamam özel hastane yaptılar, ekstra çalışıyorlar. Ama sonuçta bir yerde her canlı gibi, her ölümlü gibi Erdoğan da ölecek. Peki AKP'nin başına kim geçecek? Şimdi damatlar patladı. Hem Berat Albayrak hem de Selçuk patladı. Hani Selçuk bir mühendis, siyasi kumaşı yok. Yani iyi bir mühendis olabilir ama iyi bir siyasetçi olmadığını herkes görüyor zaten. Bilal zaten çapsız malum. Yani Bilal anlatır gibi diye bir kavram var. Peki ne olacak? AKP'de Erdoğan'dan sonrası kim gelecek? Nasıl olacak? Bir kere gruplar var. Çok ciddi iç kavgaların çıkması kaçınılmaz. Ve en önemli soru şu. Hakan Fidan özellikle Erdoğan sonrası için çok ciddi hazırlık yapıyor.
Başkaları da var ama özellikle Hakan Fidan kendini burada çok ayrı bir yerde konumlandırıyor. Medyası var, trolleri var, istihbaratın kendine sağladığı avantajlar var. Heybesi hayli dolu. Çünkü güç bilgiye sahip olandadır. Hakan Fidan uzun yıllar istihbaratın başında olduğu için çok ciddi arşiv yaptığını söyleyebiliriz ve Hakan Fidan'ın Erdoğan sonrasına hazırlık için çok yoğun çaba sarf ettiğini de biliyoruz. Şahsen de biliyorum çünkü Ankara'da çalıştığım yıllarda kendisiyle çok konuştum. Bu çok belliydi. Siyasi hedefleri vardı. Hatta 2015'te aday olacağını ben yıllar önce yazmıştım. Oldu da zaten. Sonra Erdoğan geri çevirmişti. Ama sonuçta şimdi şöyle bir açmazla karşı karşıya AKP cenahı ve özellikle de Hakan Fidan. Şimdi İmamoğlu'nun seçim başarısı sonrasında hem Türkiye'de hem de dünyada şöyle bir yorum ortaya çıktı, bir analiz ortaya çıktı. Erdoğan sonrası Türkiye'nin lideri İmamoğlu'dur. İmamoğlu artık Hakan Fidan'ın hedefi haline geldi. Çünkü Hakan Fidan onu rakip olarak görecek ve bundan sonra Hakan Fidan için İmamoğlu ciddi bir rakip, ciddi bir hedef haline gelecek. Yani Hakan Fidan için AKP içerisindeki rakiplerle Bilal'i saf dışı etmek ya da ne bileyim işte Süleyman Soylu grupları ya da işte Numan Kurtulmuş ekibi, hani bir zamanlar Hulusi Akar da vardı ama artık o emekli kahvesinde askerlik anılarını anlatıyor. Artık o tamamen oyun dışı kaldı. Hani Erdoğan'ın dokunup çürüttüğü şeylerden birisi de Genelkurmay ve Hulusi Akar, asker. Orayı da çürüttü, zehirledi. Az önce söylediğim gibi toksik bir isim. Kimle dokunsa, kimle yan yana gelse orayı çürütüyor. Hakan Fidan bir yandan AKP içerisindeki rakiplerle uğraşırken artık onun yanında Ekrem İmamoğlu da uğraşacak. Ve bakalım arşivlerinde neler var. Yarın bir gün sağdan soldan isimler ortaya çıkmaya başlarsa Hakan Fidan kaynaklı olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü Hakan Fidan için iki tane nokta var. İşte bir, AKP içerisindeki rakipleri bertaraf etme, iki, İmamoğlu'nu bertaraf etme. Bunu yapacağından da emin olabilirsiniz. Çünkü Hakan Fidan'ın çok kadim, çok net ihtirasları, hırsları var siyasetle ilgili. Bir diğer nokta şu. Fatih Erbakan. Erdoğan için artık başka bir sorun daha var. O da Fatih Erbakan. Çünkü Fatih Erbakan, yani Numan Kurtulmuş'u, Süleyman Soylu'yu, Büyük Birlik Partisi'ni, MHP'yi, İYİ Parti'yi, bir kısım Kürtleri, Genelkurmay'ı, polisi, her şeyi çatısı altına aldı. Onların hepsini etkisiz hale getirdi ama Fatih Erbakan öyle yapmadı. Fatih Erbakan diğerleri gibi iktidarın dümen suyuna girmedi. Erdoğan onlara tabiri caizse böcek gibi davrandı. Ama sandıkta çok ağır bir darbe yedi Erdoğan. Şimdi Fatih Erbakan Erdoğan için ciddi bir risk. Çünkü kendi tabanından oy alıyor. Erdoğan'ın kendi tabanı gitti Fatih Erbakan'a oy verdi. Tartışmasız bir şekilde bu seçimin kazananlarından birisi Fatih Erbakan. Çok ciddi bir risk aldı. İYİ Parti'nin alamadığı, Saadet'in ve diğer partilerin alamadığı riski aldı. Bu siyaseten çok değerli. Yani bir parti dip dalgayı görüp çok büyük bir risk alıp oynadı ve o riskten ciddi bir kazanım elde etti ve önemli bir güç elde etti ve açıkçası Erdoğan için Erdoğan sonrası dönemin alternatiflerinden biri haline geldi. Yani Türkiye siyasetinde bunun örneklerini gördük. İktidar olan parti daha sonra tamamen ortadan kaybolabiliyor. Erdoğan sonrası AKP'de ortadan kaybolabilir. Bu açıdan Erdoğan'ın sonrasına plan yapan Hakan Fidan gibi isimler için bir de Fatih Erbakan problemi çıktı. Bu da önemli bir nokta. Bundan dolayı önümüzdeki günlerde bu mücadelelerin farklı versiyonlarını görebiliriz. Peki Erdoğan ne yapacak? En temel soru şu. Erken seçim olacağına hiç ihtimal vermiyorum. Erken seçime gitme şansı yok. Bir kere erken seçim kararını Türkiye'de <laughs> alacak isim Devlet Bahçeli. Son yıllara bakın, Türkiye'deki seçim tarihlerini belirleme tekeli Bahçeli'nin elindedir. Yani mizah yapmıyorum, hep böyle oldu. Ha, Bahçeli böyle bir şey yapabilir mi? Ya Bahçeli artık yani sağlığı ortada, yaşı ortada, sandık sonuçları ortada. Yani artık hani fiilen canlı ama siyaseten sahnede olmayan birisi, siyaseten ölü birisi. Yapabilir mi? Yapar mı? Açıkçası yapabilmesini ihtimal dahilinde görüyorum. Nedeni şu. Şimdi AKP ile MHP'li kadro arasında bir ötelenen bir savaş vardı. Özellikle seçim sonrasına bırakıldı. Sinan Ateş suikastı sonrasında daha da belirgin hale gelmiş bir konuydu bu. AKP kadroları MHP'lileri taşımaktan rahatsız. Çünkü MHP'lileri sırtımızda taşıyoruz ve onların bütün suçları bizim üzerimize kalıyor şeklinde bir tepkileri var. MHP'li kadroları da sizi iktidarda biz tutuyoruz diye tepkileri var. Böyle bir ötelenen bir kavga vardı. Bu kavga gün yüzüne de çıkabilir. Bahçeli bu kavganın bir ayağı olarak seçim resti de yapabilir. Çünkü Bahçeli'nin, bakın şöyle söyleyeyim. Son seçimde dikkat edin, MHP hiç kampanya yapmadı. Erdoğan'a adeta bir gol attı. Seçim çalışması yapmadı, kampanya yapmadı, her şeyi Erdoğan'a bıraktı. Ve çalışma yapmadığı gibi MHP'nin güçlü olduğu yerlerde de MHP çok ciddi oy kaybetti. Dolayısıyla Cumhur İttifakı kaybetti. Burada da başka bir açmazla karşı karşıya. Şimdi peki Erdoğan erken seçime gidebilir mi? Erdoğan gitmez. Böyle bir lüksü yok ama Bahçeli zorlayabilir. Bahçeli zorlarsa zaten bu Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın dağılması demektir. O da ihtimal dahilinde olan konulardan bir tanesi. Büyük bir belirsizlik var. Bir diğer nokta şu. Erdoğan ne yapacak? Erdoğan en önemli konu aslına bakılırsa o. Bu tip durumlarda 17-25 Aralık döneminde oldu, 15 Haziran seçimlerinde oldu, 2015 Haziran seçimlerinde oldu. Büyük krizlerde Erdoğan özellikle de darbe aldığında şunu yapıyor. Saraya çekiliyor. Devlet bütün aygıtlarıyla elinde. Genelkurmayı, istihbaratı, askeri, yargısı, polisi, medyası her şeyle elinde. Bütün bu kurmaylarıyla bir çalışma yapıyor. Bu çalışmayı yaptığında da 3-4 gün sonra piyasaya çıktığında yol haritasını ilan etmiş oluyor. Erdoğan ne yapar? Şimdi önünde iki seçenek var. Ya seçim sonuçlarını alacak, diyecek evet seçmenin tercihi başım üstüne. Biz hatalarımızdan döneceğiz. Evet bir takım hatalar yaptık. Bu kibirli, nobran, hukuku tanımayan, ekonomiyi alt üst eden kararlardan vazgeçeceğiz. Ya da daha da üstüne gideceğiz. Ne gibi? Mesela Kürtlerden intikam almak isteyebilir. Kuvvetle muhtemel öyle yapacak. Devam eden bir takım operasyonları yoğun bir şekilde sürdürebilir. Çünkü Erdoğan'ın o kavga stratejisi bugüne kadar işe yaradı. Ama bundan sonra yarar mı? Mesela 2015 Haziran seçimlerini hatırlayın. Seçimi kaybettikten sonra Türkiye'yi ateşe verdi.
Her yerde bombalar patladı, cenazeler geldi, binlerce insan hayatını kaybetti. Ne oldu? Çünkü Erdoğan sandığı kazanmak için bunu yapmıştı ve kazandı. Ama şimdi yapar mı? Şimdi yapmak istese bile konjonktür değişti, sosyal dinamikler değişti. Erdoğan Türkiye'yi yaksa bile artık o sonucu alamaz. Dolayısıyla Erdoğan işi gerçekten zor. Yani şiddeti arttırmak, hatta savaş bile çıkarsa desteği bulamayabilir. Çünkü konjonktür çok değişti. Ekonomik sıkıntılar inanılmaz boyutlarda ve artık gerçekten halkta Erdoğan ve AKP elitlerinden bir tiksinti oluştu. Yani Ankara'nın nargile kafelerinde, Türkiye'nin her yerinde böyle lüks arabalara binen, böyle çok tuhaf kıyafetleri olan, daracık pantolonları giyen bir sürü adam nargile kafelerde, ellerinde lüks telefonlar, altlarında arabalar, ihaleler havada uçuşuyor. Böyle bir jenerasyon oluşturdular. Ve bunlar artık insanlarda tiksinti oluşturdu ve gerçekten burada çok ciddi bir negatif hava var. Yani dindar bir sürü insan AKP'ye oy vermedi. Bunlar dini tek eline almış gibi davransalar da böyle bir ters tepti. Dolayısıyla Erdoğan şimdi buradan saraydan çıktığında ne yapabilir? İlk etapta bir takım bakanları değiştirmesi bekleniyor. Olabilir ama bunlar sonuç getirir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Çünkü bakanlar Erdoğan kabinesinde bir memur, bürokrat. Yani Erdoğan atarsa atar, alırsa alır. Onlar Erdoğan'ın talimatlarını uygularlar. Sonucu etkilemez. Erdoğan sınır ötesi operasyon hazırlıkları yapıyor. Irak'ta, Suriye'de savaşa girebilir mi? Girebilir ama çok da sonuç alacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü savaş demek daha fazla kan, gözyaşı, daha fazla acı demek. Hani şu anda böyle bir tablo Erdoğan'ın lehine yarar mı? Yani milliyetçi dalgayı belki yükseltebilir ama herkes şunu biliyor. Ya bu Erdoğan'ın bu hamlesi tamamen politik motivasyonla yapılıyor. Dolayısıyla bu sefer 2015'teki gibi sonuç vermeyebilir. Bu da ciddi bir soru. Ya da Erdoğan hukuka dönüyorum diyebilir. Der ki ya ben hata yapmışım. Bir takım yanlışlarımızı gördük. Evet, hukuka döneceğiz. Hani şimdi şöyle bir şey. Ekonomiyi düzeltmek için önce hukuka dönmek zorundasınız. Türkiye'de ekonomi niye çöktü? Türkiye'de büyük bir adaletsizlik niye oluştu? Hukuksuzluktan oluştu. Yani devletin kurumlarını çökertin, hukuku çökertin, yargıyı çökertin, emniyeti, askeri çökertin. Bunları yerli yerine koyacaksınız ki ekonomi tekrar düzelsin. Ekonominin düzelmesi için bu adımlar atması gerekiyor. Erdoğan atabilir mi? Yani akıl mantık atması gerektiğini söylüyor. Ama ben atacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü eğer o yola girerse özellikle son 10 yılda yaptığı ya da işte 15 Temmuz'dan bugüne kadar olan süreci değerlendirelim. Yaptığı birçok uygulamadan geri dönmek zorunda kalacak ve bu adımlar tersine dönmek durumunda. Erdoğan yapar mı? Ya benim tanıdığım Erdoğan yapmaz. Çünkü Erdoğan'ın enteresan bir kini ve inadı var. Hani kini dini olmuş birisi Erdoğan. Hata yaptığını kabul edip buradan geri dönmez. Ha, şöyle diyenler de olabilir. Ya Erdoğan işte hata yaptığı zaman dönüyor. Hayır, Erdoğan hata yaptığında şöyle dönüyor. Güçlüye karşı Hata yaptıysa ya da güçlüye karşı politikalarını değişikliğe gidiyor. Ama kendinden zayıf birisi varsa asla yapmıyor ve devamlı onların üzerine üzerine gidiyor. Şu anda mesela Kürtlerin üzerine gidecek, Gülen cemaatin üzerine gidecek. Kendine göre bir takım küçük lokmalar bulup onların üzerine gidecektir. Böylelikle yıkılmadım ayaktayım mesajı vermeye devam edecek. Ama bu ekonomik denklem, bu uluslararası konjonktürle Erdoğan'ın buradan çıkması çok kolay değil. Buradan çıkabilmesi için çok radikal şeyler yapması lazım. Nedir? Yani milyonlarca göçmeni Türkiye'ye davet edebilir, savaş çıkartabilir, Türkiye'nin her yerinde bombalar patlayabilir, insanlar sokağa çıkamaz hale gelir. Ama bütün bunların faturası Erdoğan'a çıkar. Çünkü hani insanlar bu kazığı bir kere yedi. 2015'te yedi, başka zamanlarda yedi, 15 Temmuz öncesindeki süreçte uygulanan tezgahlarda yedi. Bir daha yer mi? Ben artık çok ihtimal vermiyorum. Çünkü gördüler Erdoğan'ın iktidarını korumak için bombalar patlatabildiğini, sahte darbe yaptığını görebildi. Hani bunların hepsini daha önce görmüyorlar mıydı? Evet görüyorlardı ama ekonomi iyi gidiyordu. İşler biraz daha iyiydi. İnsanlar çok fazla bu realitelerle yüzleşmek istemediler. Ama şimdi kral çıplak. Karşılarında çökmüş bir sistem var, ekonomi var. Her yer yolsuzluk, her yer hukuksuzluk. Artık devam edecek bir yer kalmadı. Dolayısıyla ben Erdoğan'ın bu hani sarayda bugünlerde düşünün, bakın pazartesi günü hiçbir programı gözükmedi. Salı günü MYK toplantısı var. Seçim değerlendirmesi yapacak. Ama sarayda yoğun bir şekilde kafa kafaya verip strateji belirlemeye çalışıyorlar. Kendisinden sonraki süreci organize etmeye çalışıyor. Ama seçeneği çok fazla değil. Yeniden refahla mücadele etmek zorunda, ekonomiyle mücadele etmek zorunda, uluslararası konjonktürdeki değişimlerle mücadele etmek zorunda ve bunların hepsine mücadele edecek ne partisi var ne de kendisinin sağlığı buna müsait. Bu bir realite. Bakın Erdoğan'ın AKP'ye yaptığı en büyük kötülük şu. Bütün gücü elinde topladı, bütün yetkili kurulları ve önemli isimlerin hepsini tasfiye etti. Kendine bağlı dar oligarşik bir kadro oluşturdu. Seçimde aldığı büyük darbelerden biri, nedenlerinden birisi de bu kadro. Tabanla teşkilatın bağı kopmuş durumda. Dolayısıyla Erdoğan'ın buradan çok dönebileceğini düşünmüyorum. Yani evet, saraydan bir eylem planı gelecek ama hangi eylem planı getirirse getirsin ben Erdoğan'ın aldığı darbeyi telafi edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok öldürücü bir darbe aldı ve bu kanama kolay kapatılabilecek bir kanama değil. Bakalım şapkadan ne çıkaracak? Yani birkaç alternatif dediğim gibi bakanları değiştirme, partide değişiklik, savaş çıkarma, işte Kürtlerle ve toplumun başka kesimleriyle yoğun bir çatışmaya girmek gibi hedefleri, planları olabilir. Hani bir daha çakma darbe düzenleyemez. 15 Temmuz tuzağını insanlar bir daha tutturamazlar. Böyle bir tuzağı kimse yemez bir daha. Dolayısıyla onu ihtimal olarak görmüyorum. Erken seçime de gitme şansı yok. Böyle bir lüksü de yok. Dolayısıyla zamana yayıp oyalama taktiklerini uygulayacaktır. Ama bunların hepsini izleyip göreceğiz. Evet, tarihi bir seçim gördük ve bu tarihi seçim eğer iktidarın bu büyük çöküşü sonrasında oluşan tabloyu muhalefet doğru okur, Türkiye hukuka, evrensel insan haklarına, Hukukun üstünlüğüne dönerse ve buradaki tamir tedavi sürecini doğru değerlendirebilirse bu cinnet devri, bu fetret devri, bu akıl dışı dönem sona erebilir. Bu Türkiye için tarihi bir fırsat. Seçmen yapabileceği en önemli şeyi yaptı. Siyasilerin başaramadığı birlikteliği sandıkta başardı, gösterdi. Artık bundan sonra top muhalefetin önünde. Eğer muhalefet bu mesajı doğru alır, doğru bir eylem planına çevirirse Türkiye uçurumun kenarından dönmüş olur. Ama dönemezse, yani muhalefet bu mesajı yanlış okursa ve Erdoğan da muhalefetin okuyamadığını görürse ve tekrardan gözünü karartır, ortalığı kan gölüne çevirirse daha önce yaptığı gibi, o zaman maalesef iyi günler bizi beklemiyor diyebiliriz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Seçimi konuşmaya devam edeceğiz. Burada son nokta olarak şunu söyleyeyim. Erdoğan'ın seçimi kaybetmesindeki önemli noktalardan bir tanesi kurduğu medya düzeniydi. Burada da çok önemli değişiklikler göreceğinizden emin olabilirsiniz. Erdoğan büyük medya gruplarının, gazetecilerin, siyasilerin hepsinin kontrolünü eline almıştı. Bütün muhalif gazeteleri susturdu, televizyonları kapattı ama kurduğu bu yankı odası dediğimiz bir kavram var sosyal medyada. Kendi kendilerine çalıp kendi kendilerine oynadılar. Öyle bir paralel evren oluşturdular ki Erdoğan bütün medyayı kontrol etti, saraya bağladı. Kendi haberleri etrafında döndüler, durdular ve gördüler ki Erdoğan'a büyük kayıp veren, zarar veren şeylerden bir tanesi de bu medyası oldu. Erdoğan'ı paralel bir evrene çektiler. Dünyadan haberi kalmadı Erdoğan'ın ve sürekli padişahım çok yaşa diyen insanlar. Hani bir laf var ya, saray ne kadar büyükse soytarısı da o kadar çok olur diye. Maalesef havuz medyasının durumu bu. İşte seçim akşamı gördünüz, neler olduğunu gördünüz. Yani mesela dün sosyal medyada çok dolaştı Ahmet Hakan denen müptezelin bir yazısı. Yani yazısındaki her şey yanlış. Bütün siyasi analizler yanlış. Şimdi böyle yanlışlar size bu sonucu getirir. Seçim akşamı ne gördük? İnsanlar akın akın YouTube'daki bağımsız gazetecileri, onların yayınlarını izledi. Bu çok şey söylüyor. Önümüzdeki döneme dair hem muhalefete hem vatandaşa hem de iktidara çok şey söylüyor. 31 Mart seçimlerinin medyada da çok artçı sarsıntıları olacaktır. Bugün ekranlarda gördüğünüz bir sürü troll, yazar, çizer, medya yöneticisi piyasadan silinebilir. Bunu da göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, burada virgülü koyalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.